Birinci gün. Bu ne yapıyordu burada ya? Ey, eyvah.
Arkadaşlar videoyu bir saniyeni dur duraklatıyorum. Arkadan bir ses e, açacağız ve şarkı söyleyecek aramızdan birisi.
<laughs> Bir şey yapmıyordum ben. <laughs> Merak etme. Sen hadi yat uyu. Tamam.
Arkadaşlar e, hadi şarkı söyleyelim.
Hadi.
Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık altın yolla.
Kutu açtık altın yolla.
Leo, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Başladık Brawl Stars'a.
Bir daha söylüyorum.
Mega kutu açtık altın yolla. Leo, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Baş
Evet, şarkımız bu- burada sona eriyor. Gidebilirsiniz. Kısa bir aradan sonra devam ediyoruz. Eyvah. Az kalsın yakalanıyordum. Ucuz atlattım. Neyse ben de yapacağım. Sabah olmasını bekliyor. Ve sabah olur. Uf. Ay günaydın kanka. Günaydın canım. Sen uykulusun bakıyorum. Kanka ben akşamleyin kalktım da. Ha, çocuk da kalkmış. E, e ben de onu gördüm. E, ha şu fakir kız var ya, onu sevmiyorum. Ya boş ver kanka ya, ayıptır söylemesi. Ama kanka ne yapayım, gıcık oluyorum. Hayırdır kızlar, ne oluyor burada? E hiçbir şey olmuyor Efe. Hiçbir şey olmuyor Efe. Şar şarkı dinliyorduk da açayım sen de dinle.
Evet, kısa bir aradan sonra gene şarkımızı dinledik. Evet, işte bu şarkıyı dinliyorduk. Ne var?
Bir şey söyleyeceğim. Tekrar gelecek şarkılar.
Evet, tekrar gelecek şarkılar. Of neyse ya, seninle uğraşamam Efe. Uf, tamam ya, illa seni de görmek istemezdim. Ben Hasan Efe Ayhan. Aykın'la Hayhan. Allah'ım ya Rabbim, sabah sabah da ben uyuyayım ya. Kanka senle biz kahve içmeye mi gitsek? Olur kanki. Vallahi sen çok kızgınsın bugün. Bence de çok kızgınım.
Arkadaşlar Efekan şarkısı diye söylesin mi?
Bilmem söylesin mi?
Söylesin bence.
Ne şarkısıymış bu? Of, her şey merak olma.
Hadi açıyorum. Bir, iki, üç.
Dinle.
Söylüyorum.
Saydım. Bulamam lambaydı. Sandım Efekan. Yok. Var. Vazgeçmek çok kolay. Çok kolay. Çok olay. Çok kolay. Çok Kolay. Çok çok Kolay.
Hmm, güzel şarkıymış ama Efekan.
Ama yanlış söyledin.
Ama Efekan çok iyi söylemedi. Üf, kanka biz sana herkesi bırakalım, bir çay bahçesine gidip çay mı içsek? Hem birazcık sohbet ederiz. Nasıl olur? Kanka ben hiç giyinemeyeceğim vallahi, olduğumuz gibi gidelim. Okey kanki. Evet, şimdi kaydediliyor ve birazcık bekliyoruz. Evet, birazcık bekliyoruz.
Çay içelim şarkısı.
Yükleniyor. Kanka al sen bunu ye. Pekala. Bana baştan aşağı her şeyi anlat kanka. Tamam kanka, anlatıyorum. Bak şimdi iyi dinle beni. Akşamdı, tamam mı? E kanka e. He.
Kanka sana bir şey diyeceğim. Ee, bir tane futbol şarkısı söyleyeyim mi?
Bilmem, söyle bakalım.
Bir abimiz yurt dışında futbolculara böyle bir şarkı yapmış. Şimdi sonuca geçelim.
Söylüyorum.
Arda Güler, Kerem Aktürkoğlu, Cengiz Ünder, Hakan Çalhanoğlu, Thiago Çukur, Uğurcan Çakır, Doğan Alemdar, Ferdi Kadıoğlu, Altay Bayındır, Merih Demiral, Salih Özcan, Ozan Tufan, Enes Ünal, Kaan Ayhan, Yunus Akgün, Tolga Ciğerci, Zeki Çelik, Umut Bozok, İrfan Kahveci. Şarkıyı
Söyledim şarkımı arkadaşım.
Lan bu şarkı bayağı iyiymiş ya. Bu ne kızlar? E bizim şarkılarımız böyle olur. Sus sen de be. Kanka tam boş ver adım şimdi. Ha işte akşamdı. Ondan sonra benim uykum yoktu. Tamam mı kanka? E kanka. E. Birazcık kısa bir ara veriyoruz.
Ya aramızı yanlışlıkla vermiştik arkadaşlar.
Evet devam ediyoruz. Aramız birazcık on saniye falan sürdü. Akşam kalktım işte kanka. Uykum yoktu. Bir anda annesi uyandı çocuğun. Hani fakir kız var ya, onu almıştık ya eve. Sonra çocuk uyandı. Ben de birazcık sinirlenmiştim. O da sinirlendiğimi gördü tabii. Sonra o e, annesine söylememesi için ben gülen yüz yaptım. Sonra yatağıma geçtim. E kanka tamam, sinirlendiğini gördüyse bunda ne var? Kanka işte anlamıyorsun. Bildiğin gibi değil.
Yüzde yüz enerji şarkısını söyleyeceğim.
Öf senaryo gereği ama yeter artık.
Etmek isterdim vizyonsuz azmini.
Birazcık birazcık da şarkı söyleme. Of.
Yüzde yüz enerji bu. Etmek isterdim bu vizyonsuz azmini. Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil hanginiz ikinci? Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji.
Söyledim.
Baya güzeldi ama birazcık ara verebilir miyiz buna lütfen?
Tamam.
İşte sonra öyle.
Artık şarkı çalmayacağım. otuz saniye kaldı videonun bitmesi.
Tamam.
Hem de.
Ee,
onuncu dakikamızda videomuzu bitireceğiz. Hemen mola. Biraz fazla sürüyor maalesef. Bu sırada e, bir şey diyecektim. Like, abone ve like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimler de açabilirsiniz.
kanalımız Efe.
Mete Çantibet.
Etmek isterdim bu vizyonsuz azmini. Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum.
Evet sonunda eve geldik kanki.
Hı?
Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben yatıyorum. Bugün çok fazla dayanamayacağım. Tamam kanki, ben de yatıyorum.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın.
Bir dakika sen araya gire. Bunu ben söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsiniz.
Videomuz... Ay bir dakika. İkimiz bunu yapalım. Evet, ben yapıyorum maalesef. Ee, videomuza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Ee, burada kaldık. Burada dokuz saniyelik yapacağım bunları. Ama şimdi on saniye olabilir arkadaşlar. Burada e, tam olarak benim hatam var. Fakirleri zengin olarak görmediğim için benim hatam var. Neyse, bu kadardı. Videomu e, bu kadar yaptım. Emek şaka yaptım. Hepsini gösteremedim maalesef. Ama yine de emek şaka yaptığım için sizleri çok seviyorum. Görüşme dileği, dileğiyle görüşürüz. Bu arada arkadaşlar görüşürüz. Efişko sen de görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.